Bu videoda Ohm kanunundan bahsedeceğim ve gerilim akımdan söz edeceğiz. Yani alternatif gerilim ve akım nedir? Doğrultulmuş gerilim ve akım nedir? Ondan bahsedeceğiz. Ohm kanunu der ki akım eşittir voltaj bölü direnç. Yani bir direnç üzerine iki uca arasına bir potansiyel farkı uyguladığımız zaman ne olur? Direnç üzerinden bir akım akmaya başlar. Voltajı arttırdığımızda dirençten daha fazla akım akmaya başlar formüle göre. Yani doğrulanmış bir formüldür bu. Yani ne demek istiyoruz burada? Voltaj ve akım doğru orantılı olarak artmaktadır. Birbirine bağımlıdır. Güç ise voltaj ve akımın çarpımına eşittir. Power eşittir voltaj akım. Gücü şu şekilde de yazabiliyoruz. Power eşittir I kare çarpı R, yani akımın karesi çarpı direnç. Diğer bir şekilde güç eşittir gerilimin karesi bölü direnç. Peki bu Ohm kanunu alternatif akım ve gerilim için ve doğru akım gerilim için aynı şekilde mi hesaplanır? Evet, aynı şekilde hesaplanır. Alternatif gerilim de belli bir yüksekliğe ulaştığı için ve doğru gerilim de belli bir yükseklikte olduğu için Ohm kanunu bunların ikisinde aynı şekilde hesaplanır. Ama alternatif gerilim nedir? Alternatif gerilim ve akım bir döngüye sahiptir. Alternatif gerilim ve akım bir döngüye sahiptir. Ama şurada bir tepe noktasında bir gerilim, yani DC mertebesi gibi şurada bir tepe noktasında bir maksimum gerilim vardır. Mesela biz burada alternatif gerilim sinüzoidal dalgasını nötr etrafında dönen şekilde artı eksi olarak gösteriyoruz. Ve bu tepe kısımları artı 12 volt. Şu da nötrden daha eksi olarak eksi 12 volt olarak örnek veriyoruz. DC gerilim ve akımı da 12 volt şuradan devam eden dalgalanma yapısına sahip olmayan, yani artma azalma eğilimi göstermeyen doğrultulmuş gerilim ve akımdır. İşte burada belli bir seviyelere inip çıkan alternatif gerilim ve akım ve sadece dalgalanma, artma, azalma gözükmeyen doğru gerilim ve akımdan bahsedebiliyoruz. Bunların hepsi bütün elektronik devrelerde, elektrik devrelerinde kanıtlanmış Ohm kanununa göre hazırlanmaktadır.